Hadi abi gelin gidelim. Ben de. Ben de. Ya 4 numara kanka. Bak dedin ki 3 kill yapacağım, sana gerisini vereceğim. 3 kill yaptın, niye bırakmıyorsun? Kanka diğer ele bak, benden hiçbir şey istemiyorsun. Ben sana söylüyorum.
Geliyor.
Watch out!
Acele edin.
Watch out!
Basın. Orada niye iniyorsunuz? Aynı anda. Gidin basın şu kulübeyi. Gitmişler de arabayla tarlasını çalmaya gitmişler ya. Dalga mı geçiyor? Yapacağım bir şey yok.
Örümcek adam zımbırtısı olmayan varsa vardır. Kardeş şurada bir atmış.
Watch out!
Gelin basalım orayı mı? Bir küçük bir açı aldım.
I need attachments.
2 numara geliyor. Yanıma geliyor mu birader?
Kanka adam nerede bir şey atsanıza.
Tepede tepede.
Tepede nerede ya ben göremiyorum.
Watch out!
Ben sana info vereceğim.
Watch out!
Bak bak.
Aa kafanı çıkaralım hadi ya.
Watch out! Help!
7 tane soldan açılıyor.
Watch out!
Arkası.
Help!
Kanka iki baygın. Rush yapın.
Info.
Önümüzde kanka. Arabik. Kanka AVM'yi salın ya. Kanka benim acilen market bulmam lazım. Kanka ben acilen MHT'deki markete gidiyorum. Gelen var mı benimle?
Gelin buraya, yanıma gelin.
Bana 556 verebilecek var mı? 556. Hiç yok. Aldı bir numara abi.
Beşe ben almadım ya. Buraya mı attın?
Yok kanka hiçbiriniz atmamışsınız. Sadece bu benim at.
Gel gel. Buraya bırak.
Tamam abi.
Hadi artık. İşaretlediğin yeri direkt sana gidiyoruz hadi.
Herkes bir arabayız. Bir dakika ben tekne bulacağım. Tekne yok abi, dalın dalın.
Öbür araba yok.
Yok abi yok yok, gelin gelin.
Watch out!
Ve ben öldüm ya abi. Pişlik yaptım buradan geldim ya.
Marked a location. Watch out! Watch out!
Sen kiti basa dur.
Watch out! Watch out!
Abi çabuk abi lütfen abi çabuk abi lütfen. Abi buraya gel abi.
Watch out! Marked a location.
Abi sola dön.
Watch out!
Abi gelsenize bana abi. Hı.
Yapıyorsun. Kimi?
Ha, öldüm abi. Ya bu ne ya?
2 numara bana dön birader. Motor buggy ne varsa bana dön. Gitmiş hiçbir şey yok, kaldım burada.
Abi kit attı sana abi bir numara abi. Kit attı.
Watch out!
Bir numara abi kit attı sana bir numara abi.
Siktir et, öleceğiz.
Help!
İkisi basana kadar zaten gebereceğiz.
Watch out!